Tekirdağ'ın Saray ilçesine bağlı Çayla köyünde bulunan Çayla Gölü kuraklık nedeniyle maalesef bu görüntülere sahne oldu. Bölge halkı tarafından ve olta balıkçılarının tercih ettiği göl maalesef kuruma noktasına geldi. İçerisinde bulunan balıklar suda yeterli oksijen kalmaması nedeniyle yok olma eşiğine geldi. Bu görüntüler bölge halkını derinden etkiledi. Bölgemiz için önemli bir yere sahip olan Çayla Gölü umarım ilerleyen zamanlarda tekrardan eski haline döner.